Herkese selamlar sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım, umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Ve işte o güne geldik. L G S son tekrar kampımızın otuz dördüncü ve son dersindeyiz. Piramit ve koniyi anlatacağız. Olayı burada kapatacağız, noktalayacağız. Bu bir veda mı? Hayır, bu bir veda değil. Partikül Matematik kanalında tabii ki de dersler bitmiyor. Rehberlik motivasyonlar bitmiyor. Dolayısıyla bu videodan sonra artık bam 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 sınava kadar rehberlik motivasyon videolarıyla karşılaşacaksın. Ee, dolayısıyla şimdiden de söyleyeyim, hatta bu süreçte e, ihtiyaç duyduğum bir soru vardır, sorun vardır. Bunları da yorumlara bırakmayı unutma. Hangi konu üstüne video çekelim, neyden bahsedelim, bunları da şimdiden bu videonun altına ya da herhangi bir L G S videomuzun altına paylaşabilirsin. Ee, Haziran ayında yapacağımız bu e, rehberlik motivasyon video serisine e, bir konusunu da sen belirlemiş olursun. Dolayısıyla o duyurumu yapayım. O zaman son kez elimizde L G S video ders kitabı otuz dördüncü dersimizi açıyoruz. Beraber konuyu işliyoruz, öğreniyoruz, anlıyoruz ve gerisini sana ödev olarak bırakıyorum. Artık her şey ödev, tamam mı? Bu e, konunun yazılı soruları yok. Zaten son konu olduğu için onu gerek duymadık. Yazılı da çıkmayacağından dolayı ve dolayısıyla bu kitabı tamamen artık parçalayıp bir kenara atıyorsunuz. Geliyorum ters düz kitabımıza, yine elinde olan arkadaşlar. O ödev bu ödev yok. Tamamı hepsi ellerinizden öper. Açık gedik, hiçbir şey bırakmamaya çalışın. Gerçekten güzel sorularımız var. O zaman haydi lafı uzattık. Ders ekranımıza geçelim. Son dersimizi de bitirelim. Şimdi nereden başlıyoruz? Piramitten başlıyoruz. Neymiş bu piramit? Hemen bir bakalım. Şimdi tabanımız yine prizmalarda olduğu gibi çokgensel bir bölge olacak. Silindirde neydi? Daireydi. Burada yine çokgensel bölgeye geri döndük. Kare olur, işte ee, ne olabilir? Üçgen olabilir, dikdörtgen olur, beşgen, altıgen vesaire. Bu şekilde çokgensel bir bölge olacak. Ve bu çokgensel bölgenin çevresi üzerindeki her bir noktayı çokgenin dışında tepede bir noktada birleştiren şekle ne diyoruz biz? Dik piramit diyoruz. Şu şekilde bak, bütün e, tepeden inen doğrular yine tabana gidecek. Piramitler yine tabanlarına göre isimlendiriliyor prizmalarda olduğu gibi. Eee Ve hemen temel elemanlara bakalım. Şimdi tabanımız var ve bir tane tabanımız var. Yan yüzeyimiz var. Yan yüzlerin hepsi birer üçgen. Yan yüzlerimizin hepsi birer üçgen ve hatta ikizkenar üçgen olmak durumunda. Onun dışında ayrıtlarımız var. Yani kenarlarımız, kenar dediğimiz mesela şu arkadaş ayrıttır ya da şu mesela ayrıttır ve yanda bulunduğu için hatta ayrıyetten yanal ayrıt diyeceğiz. Tepe noktamız var. Aynı konide de birazdan söyleyeceğim. Tepede bir yerde buluştuğu için e, oraya tepe noktası adını veriyoruz ve yüksekliğimiz var. Yine tepe noktasından çem, e, çokgensel bölgenin çokgensel bölgeye daha doğrusu dik inen arkadaşa da ne diyoruz? Yükseklik diyoruz. Bir de yan yüzey yüksekliğimiz var. Hani yan yüzeylerimiz ikizkenar üçgen demiştik ya, işte oradaki şu arkadaşlara da ne diyeceğiz? Yan yüzeyle çizdiğimiz yüksekliğe, yani üçgenin yüksekliğine de yan yüzey yüksekliği diyeceğiz. Tamam mı? O başka bir dünya. Cisim yüksekliğiyle karıştırmayalım. Bir cisim yüksekliği var, bir de yan yüz yüksekliği. E, yan yüz yüksekliği haliyle daha büyük olacak hatta. Onu da söyleyebiliriz. Şimdi örnek olarak ne var karşında? Bir kare dik piramit var. Ve bu arkadaş için bir örnekleme yapalım. Mesela kaç köşemiz var? E, tabanda zaten dört tane, bir de tepede beş tane köşemiz var. sekiz ayrıt nereden geliyor? E, tabanda dört tane var. Bu dört taneden de tepeye çıkacağız ya dört tane. dört, dört, sekiz tane ayrıtımız var. Bir tabanımız e, bir dörtgensel bölge olduğu için kare haliyle dört tane de yan yüzeyimiz olacak ve toplamda beş yüzey. Neden? Bir tane de taban var. Taban artı dört yan, toplamda beş yüzeyimiz var. Hemen şuradan piramitlerin ayrıt uzunlukları toplamlarını bulalım. İlk sorumuzu yapalım. Şimdi eşkenar üçgen, o nasıl bir kalem? Eşkenar üçgen dik piramidimizde. E, eşkenar üçgense bir kere tabanın tüm ayrıtları yedi, yedi, yedi. Bu iş beni yedi bitirdi. Yanlarımızda da üç tane on olacak. Toplayınca on, yirmi, otuz. Ee, şöyle de yirmi bir aldım. elli bir. Ayrıtlarımızın toplamı. Kare dik piramide geldim. E, taban kare olduğu için ne olacak? dört kere beş yirmi oradan gelecek. Ee, yanal ayrıtımda sekizmiş. Bundan da dört tane var. Dolayısıyla otuz iki de oradan alacağım. Totalde ayrıt uzunluğu toplamım elli iki çıktı. Peki. Şimdi bir püf noktam var. Kare dik piramitte özellikle bütün yan yüzler nedir? Eşittir. Ayrıca bütün yan yüz yükseklikleri de haliyle birbirine yine ne olacak? Eşit olacak. Ve bunun için hatta şöyle bir denklemimiz var. Hani Pisagor var daha doğrusu ve bu sorularda da en sık kullandığımız mevzu. Şimdi bu arkadaş kare ya. Dolayısıyla bir kenarına iki A dersem E, yükseklik tabanın merkezine iniyordu. Dolayısıyla ikiye bölecek. Şöyle iki eş parçaya bölecek. E, haliyle içeride, yani piramidin içinde havada asılı bir üçgen çizdiğinizde tabanınız A kadar olacak. Cisim yüksekliğiniz ve yan yüz yüksekliğiniz arasında nasıl bir ilişki olacak? Pisagor doksanın karşısında H Y'nin karesi eşittir A kare artı cisim yüksekliğinin karesi, Pisagor bağıntısını uygulayabiliyoruz. Peki ikinci soruma geldim. Sarı yüzlerin yüksekliklerini bulacağız. Az önce öğrendim püf noktadan mevzuyu. Şurası on altı mı? O zaman tak şurası sekiz olacak. Peki ne görüyorum ben? Havada asılı bir üçgen çizdim. Cisim yüksekliğim on beş. Dolayısıyla sekiz, on beş, on yediyi görüyorum. Yani sarı yüzeyin yüksekliğini çizmiş oldum. Bak şu da yine dik bir şekilde çizildi oldu. Peki geliyorum diğerine. Burada da aynı mevzuyu yaparsam on sekiz, ikiye böldüm dokuz, dokuz, on iki ve ne oldu? dokuz, on iki, on beş özel <laughs> üç, kenarı düz çizmedi ya. Şöyle düzgün olacak ha. dokuz, on iki, on beş olacak. Yanal yüzeyimin yüksekliği bunun için. Kare dik piramidi açarsak ne göreceğiz? E, tabanda kare var bir kere. Yanal yüzlerimizde üçgen demiştik. Dolayısıyla aynı renkteki yüzeyler birbirine eşit ve üçgendir. Hatta bu üçgenler neydi? İkizkenar üçgen olacaktı. Peki dikdörtgen dik piramidin açılımı. Mesela dikdörtgende yanal yüzeylerimiz eşit diyemeyeceğiz. Burada aynı renkteki yüzeyler birbirine eş. Yani karşılıklı yeşiller ve maviler kendi içinde eş olacak. Yine ikizkenar üçgen ama bu sefer karşılıklı yüzeyler eş ikizkenar üçgen olacak. Tamam mı? Burada dördüne de eş demeyeceğiz. Peki eşkenar üçgen dik piramitte tabanımda bir tane ne göreceğim? Önce eşkenar üçgeni göreceğim. E bu bir piramit olduğu için yan yüzlerimiz kesinlikle üçgen. Dolayısıyla yanal yüzlerimizde yine aynı kenar uzunluklarına sahip bir ne olacak? Ee, üçgen olacak. Eşkenar üçgen olacak. Her bir yüzey birbirine eş ve dört tane eşkenar üçgenden oluştuğunu söyleyebiliriz. Eşkenar üçgen dik piramit için. Ve biz bundan ne yaptık? Soruyu yazdık. Kare dik piramidin açınımı verilmiş. Açınımın çevre uzunluğu yüz dört. He, açınımın çevre uzunluğunu yüz dört verdiysem ne anladın sen hemen? Mesela şuralar A olduğunu varsayarsak, e bu kare olduğu için dört tane A var. Yan e, taraflar için hatta dur buna A diyerek kafa bulandırmayayım. Direkt karenin alanı yüz demiş ya. Neyin alanı yüzdür? onun. O zaman bu arkadaşlar direkt on, on, on olacak. Ve diğer üçgenimin ayrıtlarına baktığımda oraya da x dersem. Şimdi bana söyle kaç tane x yazıyorum? Şöyle totalde iki, dört, altı, sekiz tane x yazdım. E, çevrede başka bir şey var mı? Bak çevrede şeye girmiyoruz. Tabana girmiyoruz. Tamam. Tabanla bir işim yok. Çevrede iki, dört, altı, sekiz tane x'im var. Ve işte bunun karşılığı yüz dörtmüş. Her iki tarafı sekize bölersem on üçtür x'imiz. Yani üçgenin bir ayrıtı on üç çıktı. Buna göre piramidin yan yüz yüksekliği sorulmuş. Bulur muyuz? Buluruz. Nasıl bulacağız hocam? Şöyle bir ufak temizleyeyim bir tarafını. Şimdi bak. Yan yüz yüksekliğimiz şu. Üçgenin yüksekliği. Tamam. Bir kenarını on üç bulmuştuk. E bu onu da tabandaki onu da beş beş parçaladım. Değil mi? beş beş. E ne oluştu yan yüz yüksekliğimiz için? Bak şurada daha net gör. Tamam mı? Ne oluştu? beş, on iki, on üç özel üçgeni oluştu. Dolayısıyla bu soru için yan yüz yüksekliğimize ne diyeceğiz? on iki santimetre diyeceğiz. Tamam. Mevzu bu. Genelde açınımla ilgili soru gelir. E, o soru geldiğinde de artık ne yapman gerektiğini biliyorsun. Yani yeter ki e, piramitten uzaklaşma, açınımını da iyi düşün, mevzuyu halledersin. Geldim koniye. Koni diyelim, son konumuz. Şimdi burada artık bir düzlemde bulunan dairesel bölgenin çevresindeki tüm noktaları bir noktada birleştireceğiz. Prizmalarda çokgenselle başlamıştık. Sonra tabanı daire olduğunda silindir demiştik. Piramitte de yine tabanımız çokgensel. Şimdi koni dedik mi tabanımız yine neye döndü? Bir daireye döndü. Ve yine bunu da tepe noktasında bir yerde kavuşturuyoruz. Temel elemanlarımız yine bir tepe noktamız var. Cisim yüksekliği var. Tam tepeden e, dairenin merkezine inecek. Ondan sonra daireden bahsediyorsam dairenin bir yarıçapı var. Tabanımız var. Ve ekstra olarak <clears throat> neyimiz var burada? Bir ana doğrumuz var. Tamam mı? A harfiyle gösterdiğimiz ana doğru. Ve bunlar ne yapıyorlar? H, R ve A değerleri bir dik üçgen oluşturuyorlar. Burada da yine bir Pisagor bağıntısı kullanabilirsin. Hemen de kullanalım. Hemen de kullanalım. Şimdi burada mesela ana doğruyu sormuş. E burada dokuz on iki ne var? on beş özel üçgenim var. Geldim diğerine. E, yüksekliği sormuş bu sefer de. Ben çizittireyim o yüksekliği. beş var. Yüksekliği bilmiyorum. on üç var. Kaç? beş, beş ile kaç? on üç yapar. beş, on iki, on üç. Dolayısıyla burada da H'a on iki diyebilirim. Haydi devam. Şimdi koni ile ilgili şu bilgiyi de verelim. Dik koninin açınımı iki parçadan oluşur bir kere. Tabanınız belli. Daire. Taban daire. Yan yüzeyimiz de, yanal yüzeyimiz de aslında bir dairenin parçası. Tamam, başka bir dairenin ama. Dolayısıyla bu parçalardan biri koninin tabanı, diğeri de koninin yanal yüzeyi oluyor. Ee, açınımda yeşil renkli yay, şu yay parçası ne yapacak? Taban dairesini saracağı için, tam bir şekilde tabanı sarması için pembe renkli yayın uzunluğu ile eşit uzun. Yani şunun çevresi şunun uzunluğuna eşit olacak. Ondan sonra soruları çöze-, çözeceğiz. Yani oradan ilerleteceğiz. Diyeceğiz ki işte alfanın karşısında yirmi beş santim varsa e, şu uzunluğu soracak atıyorum. Yarıçapı nasıl buluruz? Sorularda göstereyim ben sana onu. Dur, örnekle kafa bulandırmayayım. Şimdi dik koni var. Taban yarıçapı beş. B C yayının uzunluğunu sormuş. Pi'yi de üç alacağım. Şimdi bu B C yayı sana sorarım. Bu B C yayı tabanı sarmayacak mı? Saracak. O zaman taban çevresi kadar olmalı. Yani iki pi r kadar olmalı. Pi'yi de üç alırsam yarıçapı beş vermiş. Buradan ne bulurum? otuz santimetre bulurum o yay parçasını. Hemen geçtim.
Bir püf nokta var. Bir ezber bilgi. İstersen ezberle, istersen ezberlemeden de ben sana çözdürteceğim. Burada gençler açılıma verilen bir dik konide dikkat edilmesi gereken en önemli bilgi yarıçap, ana doğru ve daire diliminin merkez açısı arasındaki bağıntıdır. Bu da nedir? Yarıçapın ana doğruya oranı alfa bölü üç yüz altmış derece şeklinde yapılır. Peki soruya bakalım. Mesela ana doğruyu ne vermiş? on iki santimetre vermiş. Taban yarıçapını da dört demiş. Buna göre bu dik koninin açınımında yanal yüzeyi oluşturan daire diliminin merkez açısının ölçüsünü soruyor. Şimdi eğer şunu dersen, hocam ben formülden çok rahat gidiyorum. Hemen R bölü A yaparım. R bölü A. R'sini dört vermiş. Ana doğru on iki. E bunun açınımındaki alfa açıyı soruyor. Alfa diyelim. Ve bölü üç yüz altmış formülüm zaten hemencik yukarıda yazıyor. Yerine koyarsam sadeleştirdim. bire üç. Buradan da açıyı ne bulurum? yüz yirmi derece bulurum diyebilirsin. Tamam. Direkt bak tak diye çıkartabiliriz. Ama dedin ki yok hocam ben bunu şeysiz yapacağım. Formülü ezberlemeyeceğim hocam. İnat ettim, ezberlemeyeceğim. Tamam. O zaman şunu yapacaksın. Diyeceksin ki ee, şimdi şu arkadaşın uzunluğunu biliyor muyuz? Evet, iki pi r'den bunu bulabilirim. Nasıl bulacağım? iki çarpı pi'yi üç aldım, yarıçapı da dört. altı kere dört yirmi dört. Aha, bunun uzunluğu yirmi dörtmüş. Peki açınımda bak bu şu an açınım. Tamam mı? Yani şurada bir tane de kapak var. Alt kapak, tamam. Tabanımız var ama onu çizmedim. Sadece şu neyi çizdim ben? Yanal alanı çizdim. Tamam, yanal yüzeyi çizdim. Şimdi burada yirmi dört santimetre buldum ya. Bunun yarıçapı belli mi? Evet. Ana doğru demek aslında açınımdaki yanal kısmın yarıçapı demek. Şurası yani. Tamam. Bu tabii tam bir daire değil. Dairenin bir parçası. Bundan dolayı bu arkadaşı bir tam gibi düşünürseniz, şöyle bir tam daire gibi düşünürseniz, tam dairede çevre uzunluğunu bana söyleyebilir misin? Bak şu tam dairenin çevresini yapacağım. iki pi r bulurum. iki, üç, yarıçapta on iki zaten. Buradan yetmiş iki santimetre çıkar. Şimdi yapacağım şey şu. Diyeceğim ki ya bu arkadaş tam olsaydı üç yüz altmış dereceydi ve tam olduğunda da çevresi yetmiş iki santimetre çıkıyor. Hoca bunu gösterdi Melih Hoca. Tamam. O zaman yirmi dört santimetrelik daire dilimine kaç derece düşer? İşte bu derece alfa derim ve buradan da bak görüyorsun yirmi dört ile yetmiş iki arasında üç kat var. üç yüz altmışı da üçe bölersem yine yüz yirmi dereceyi bulacağım. Tamam. Biraz daha meşakkatli bir yol. Yok hocam bu bana, bana gelmez diyorsan direkt ne, ne diyeceğim sana? Formülü ezberle devam et diyeceğim. Şimdi Dersimi burada ne yaptım? Noktaladım. Uygula sorularım var. Pekiştirde yine güzel iki sorumuz var. Ondan sonra da cevap anahtarı başlıyor. <laughs> Tamam mı? Dolayısıyla kitabı bitirdik. Resmen birinci dersten otuz dördüncü derse kadar koştur koştur geldik. Neredeyse her gün video geldi. Ee, kaç ara verdik? beş kere mi ara verdik? Yani toplam otuz dokuz günde otuz dört dersi kapattık yani resmen. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Özellikle de sıfırdan başlayacak arkadaşlar için, yani tekrara sıfırdan başlayacak arkadaşlar için bence faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde de güzel geri dönütler de aldık sizlerden videolar boyunca. Teşekkür ediyorum. Ee, yani umarım az da olsa, ufak da olsa biliyorsun bizim derdimizi. Azıcık da olsa bir faydamız dokunduysa, hakkını verebildiysek, yani bu kitabı almanın hakkını, karşılığını bir nebze de olsa verebildiysek ne mutlu bize. Ee, İnşallah bunun esas meyvelerini tabii L G S'de alacaksın. Haliyle inşallah L G S'ye de e, karşılığını görürüz. Ama tabii ki de burada bırakmıyorsun. Sen çalışmalarına, soru çözümlerine, deneme çözümlerine devam ediyorsun. Tabii ki de başta söylediğim gibi bu bir final değil. Bitmiyor işimiz. Biz artık ne yapacağız? Rehberlik motivasyonlarla son günleri, sınavdan önceki son iki haftayı çok iyi değerlendirmeye bakacağız. Oradaki taktikleri sizlere anlatacağım. Hemen hemen e, iki günde bir ya da gün aşırı video gelebilir. Onun dışında tabii ki de özel bazı videolar gelecek yine sorularla alakalı, derslerle alakalı ama daha artık hap bilgiler. Mesela kısa bir arada yayınlamıştık tuzak soru diye mesela bursluluktaki tuzak soru onun gibi. Çat diye işte e, bir sekiz dakikalık on dakikalık iki soruluk üç soruluk da videolar atacağım. Özellikle de burada yine eksik olduklarınızla ilgili bir anket de açarız. Kanalı takipte olun. Topluluk sekmesinde bu anketi açarız. Sizin isteklerinize, ihtiyaçlarınıza göre de ek besleme yaparız. Videoları yine destekleriz. Bu şekilde yapa yapa gideceğiz. L G S'de de gücümüzü göstereceğiz. Tamam. Evet, kırmızı tosuncuğa veda ediyoruz o zaman. Bu ders ile birlikte ne yapalım? Bitirelim. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.